Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle yaparsam kafam çok dik olur. Bakayım. Perdeyi açtıktan sonra dışarıya baktım. Ama herkes dışarıda lan. Sanki dünyada, dünya demeyeceğim ama Türkiye'de sadece evde kalan benmişim gibi hissetmem normal mi? Yani normalse güzel. Çünkü normal değilse bu insanlar niye dışarıda? Dün gece ben ilk filmimi izledim. İlk filmim neydi? A Beautiful Mind. Russell Crowe'un gerçekten çok iyi bir oyunculuğu vardı. Hani bir de John Nash çok önemli bir matematikçi, çok önemli bir fizikçi ve bunun hayatını anlatılıyor olması. Aynı zamanda gerçek bir hikaye olması etkileyici kısmıydı. Sanırım bu filme puanım sekiz nokta bir. Evet evet sekiz nokta bir. Umarım diğer filmleri izlediğimde bu verdiğim puandan pişman olmam ve o puanı yükseltmek istemem. Bunu umuyorum. Evde kalma düşüncesi aslında o kadar da kolay değil. Yani özellikle tek başınaysanız gerçekten kolay değil bu arada. Ama ben tek başına değilim. Değil mi Jessica? Jessica mı? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Benim bir erzak alışverişi yapmam lazım. Benim ev ihtiyaçlarım var abi. Hani ben bu plansız, yani bu bir anda oluşmuş bir şeydi benim için. Hani evde kalmak ve zaten virüs dediğimiz şey bir anda hayatımıza girdi. Ben pil yazdım, mouse yazdım, salam. Burada evimin yakınında Migros var. İlk olarak diyorum ki oraya mı geçsem? Çünkü hazır bu saatlerde biraz sakindir. Abi zombi istilası mı? Bu ne ya? Marketin sakin olma anlarını yakalamaya çalışıyorum.
Abi herkes makarnaya bir yüklenme var. Herkes makarnaya yüklenmiş. Bunu hissettim. Ya içeride alışveriş yapan da çok insan vardı. Kendimi gerçekten yangından mal kaçırır gibi hissettim ama ihtiyaçlarım yani bunlar, ne yapayım? Ama şey, makarnaya çok yüklenmişsiniz bu arada. Hiç makarna yoktu. Ee, toplam yüz yirmi beş T L tuttu. Bunların hepsini ve şu an hepsini tek elimle taşıyorum. Sırf bu videoyu çekebilmek için. Neden? Çünkü ben manyak bir YouTuber'ım. Şimdi ne aldım ben ya? Hani bu yüz yirmi beş T L ne tuttu abi derseniz onları açıklayacağım. Ya aslında evden çıkmamam için ne gerekiyorsa birçoğunu aldım. Yani daha fazla şey alabilirdim bu arada. Kendimi kısıtladım. Umarım o almak istediğim ve almadığım şeylerden dolayı üzülmem. İki tane süt aldım. Elma ve muz aldım. Bir tane yoğurt aldım küçük. Çünkü bir tane daha yoğurdum vardı. Bir tane brokoli aldım. Brokoli haşlamasını seviyorum çünkü. Bir tane marul aldım. Bu ton balıklı salata yaparım diye düşündüm. Bir tane yumurta aldım. Su aldım. Su en önemli, en önemli ö-, en önemli şey yani. Ekmek aldım. Şimdi ben, e, bağırsaklarımda ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu sebepten dolayı her ekmeği yemediğim için bu ekmekten yiyebiliyorum. Salam aldım. Kahvaltı için yine. Sünger aldım. Bulaşık süngeri lazımdı. Noodle aldım. Noodle. Yani dört tane noodle aldım. Böyle acele yemek istersen bir şeyler diye. Bir tane çilekli kek. Akşam film izlerken yerim diye patlamış mısır. Abi şıkır şukur sesler geliyor. Beni duyuyor musunuz acaba şu an? Hayır, ben çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir tane elmalı biskrem aldım. Sonra onlu Nescafe aldım. Bir tane biskolata aldım. Bunlara bayılıyorum. Neden bilmiyorum ama. İki tane hazır çorba aldım. Bu kadar. Bunların hepsi yüz yirmi beş T L tuttu arkadaşlar. Yani yaşamak kolay değil. Yani para harcamak kolay. Artık dokunduk, yapacak bir şey yok. Elimizi tekrar yıkayacağız. Ah. Abi ben kola içmiyorum. Kolanın ne işi var evde ya? Çöp. Acaba hava nasıl?
Marvel o benim ceketim bu arada. Ondan biraz uzaklaş.
Video mu çekiyorduk? Ben birazcık odamı toparlayayım. Hulk gibi bu. <laughs> Sonradan dönüşüyor.
Ha?
Aa! Gel mama vereyim.
Wow! Çok iyi. Bilgisayarımın U S B'si. Aa, Serkan burada. <laughs> Bir şeyler saklıyor.
Ha yakaladım.
<laughs> Bir şeyler saklıyor.
Kirli çamaşırları. <laughs>
<laughs> Benim bilgisayarın U S B'si Ensar Karakaya arkadaşımın da kaldı. Onun da abisi Çek Cumhuriyeti'nden geldi. Ve kendisi de abisi de evde on dört gün boyunca kalacakları için ben yani muhatap olmuyoruz kendisiyle ve U S B'min şey mouse'umun U S B'si onda kaldığı için kendime yeni fa- bu nasıl poşet?
Kendisiyle muhatap olmuyoruz şu an.
Kendime yeni fare aldım. Fare yalnız. <laughs> Fare.
Evet. Fare doğru.
Paket açılımı da yapmadık mı şimdi iki dakikada?
Evet, bir paket açalımız yok mu? Bence bu tarafa geçeyim ben. Ha tamam neyse.
Bakalım içinden nasıl bir fare fare çıkıyor.
Hıyar çıkıyormuş.
Lan.
Onun, aa mouse yok.
Açılmıyor lan bu. Heh.
İşte bu yüzden pahalı. Aa küçücükmüş lan.
Bantlamışlar. Oğlum ben kazıklandım mı lan? Gerçek Microsoft değil mi bu yoksa?
Şey böyle. İki tane F ile değil mi?
<laughs> Bir tane Duracell pil vermişler kanka.
Microsoft. <laughs>
Daha ne yapsınlar da.
Abi zaten şu altmış beş lira.
Aynen.
yirmi lira da mouse.
Bir sürü bu da orijinal Duracell'e benzemiyor. Bak arkasına bak.
Bakayım abi. Ben anlarım. Isırayım diyor.
Arkasını göstersene bak, bir çıkıntı var.
Aa evet.
Fark ettin mi?
Daha doğrusu şöyle. E,
O hal değil. O hal tamam da. Evde çık, kapıya çıkma yasağı kanka ne bileyim.
abi o çok zaten e, gri bölgeleri çok fazla var. Yani nereye kadar çıkmayacaksın?
Evet.
Markete mi çıkmayacaksın?
Hı.
İşte işe mi gitmeyeceksin?
İtalya'da markete, eczaneye gidebiliyorlarmış.
Ama işte onun izin belgesini kimden alacak?
He.
Ben, ben mesela arkadaşıma gidiyorum. Sefa'ya giderken polis çevirirse abi ben bakkala gidiyordum ya da diyebilirim, anladın mı? Hani biz nereden izin alacağız? Ne yapacağız? Bunun altyapı çalışması var mı? Bir app, bir uygulama var mı?
Abi çok karışık ya, evet.
Bilmiyoruz hiç yani. Hani
Aklıma şey geldi, bir tane bir şey okudum. Ulan dört, dört milyar yıllık dünyanın sezon finaline denk geldik.
abi ya <laughs> yemin ediyorum.
<laughs>
Zaten bizim espri konusunda hiç sıkıntımız yok yani.
Abi.
Allah şükür bir tek o var. <laughs> Öyle demezsin. Bir de Melih Demiral var tabii. <laughs> Neyse.
<laughs> Bir de Merih Demiral var harbiden, şimdi onu şey yapma.
ee, onun harici <laughs> ya şey.
Ya bu Çinliler ne düşünüyorsun şimdi?
Abi ben e, <laughs> Çinliler abi yarasa çorbası da yapmazsın ya. <laughs> Hiç mi bir şey pirinç mi kalmadı?
Abi hiç mi mercimek çorba, hiç mi tarhananız?
<laughs> Çinliler abi değişik insanlar ya.
Heh.
Bir de şey yayılmayı durdurmuşlar, onu duydun mu?
Heh. O, o nasıl durdurabilirler mesela yayınlayı?
Ben şey olarak düşünüyorum. Wuhan şehrini komple kapattılar ya, eyaleti kapattılar. Herkes hasta oldu, artık yayılamaz.
Yok be.
<laughs> Şey gibi düşün işte, atıyorum bir evin içinde bir ev olarak düşün.
<laughs> O ne oğlum? Şehri yaktılar.
Ee, üç ev arkadaşım var.
Gerçi full kapatma kısmı mantıklı.
Hepimiz hasta olursak daha artık dağılamaz yani. <laughs> Nereye gidecek?
Ya da gerçekten hani dışarı giriş çıkışı full engellediğin zaman evet yayılamaz.
Zaten öyle yaptılar. Yani uyuyorlar aynen.
Peki e, umreciler?
Aa, abi o efsane.
<laughs> Bütün gündemi alalım hele.
Abi ama şey e, çok şundan çok komik geldi. Bunların geleceği zaten belliydi.
Tamam.
E, bununla ilgili bir hazırlık yapılmadı.
Hı hı.
Biz mesela sağlık konusunda ha abi hazırlık son gece mi yapılır?
Yurtları boşaltmışlar oğlum, hazırlık işte. Son geçme yapıldı oğlum.
Tabii. Bir gecede çıkarttılar insanları.
Bir de bir de boşalttıkları yurtlar şey banyolu falan, güzel yurtlarımızdan hani.
Abi ben e, yurtta hiç kalmadım. Allah var yukarıda yalan atmayayım. Şimdi burada şey
Ben e, özel yurtta kaldım ama hani bu yurdu seçmek için ve bu yurdu gidemeyen ağlayan insanlar varmış yani abi düşün.
Evet evet evet.
Ve beğenilmedi.
Ve işte
<laughs> Kocaeli Üniversitesi'nin de yurduna geliyorlarmış biliyorsun.
evet Semiha Ayverdi mi ne öyle bir yer var, oraya geliyormuş.
Hmm. Vallahi bu isyanlarıyla ve kaçmaya çalışmalarına ne düşünüyorsun?
İnşallah. Ben abi e, yaşları itibariyle zaten bulaşırsam Ortingen yani. Hani gerçekten varsa. Çünkü e, İtalya'nın bu kadar büyük krize sebep açmasının en büyük sebebi aynen Avrupa'nın en yaşlı ülkesi.
Yaşlı nüfusun yüksek olması.
E, Umrecilere bir geldiyse takır takır dağılır yani. Hani bir de sen karantinaya alıyorsun ama hepsini salma.
Hayır abi sen... Heh.
Böyle ahır mı lan burası yani? Birine bulaştıysa zaten diğerine kesin bulaşacak. Ee, bundan üç hafta önce evet.
Çay.
Yeni bir konuk alıyoruz.
<laughs> Yeni bir konuk aldık.
<laughs> Ko- Koronavirüsü hakkında iki cümle söyle kanka, koronavirüsü.
Merhaba arkadaşlar, ben eee koronavirüsü şey yok.
Karantinayı şu an
Öyle bir şey yok, inanmayın.
Öyle bir şey yok ha.
<laughs> Yalan onlar Amerika'da değil.
<laughs> Hurafe, hurafe.
Kandırıyorlar.
<laughs>
Hocam şey, eee çayın şeyini çevirdim, üstünü alırken dikkat edin diyecektim.
Çay. Aha.
Tamam, teşekkür ederiz kardeşim.
Ha teşekkür ederiz, sağ olasın, öpüyorum. Bu yani şimdi e, alışveriş nasıl yapacağız?
Abi makarna kalmamıştı bugün diyorum ya sana.
Onu çok abarttılar da.
Kalmamıştı, kalmamıştı.
Yok yok. Gerçekten kalmamıştı da şey alanlar da yok.
Çok abartı şey bana diyor. Ne abartıyorsun lan, git başka markette kal.
<laughs> Migros'ta bittiyse başka yerde mi yok?
<laughs> He, BİM'de yok mu? <laughs>
<laughs> Yok ben o anlamda demiyorum. Ben şey diyorum. İnsanların o telaşı.
Evet ya. Abi market tıklım tıklım.
Bilmiyorum abi. Darbe değil arkadaşlar bu. Hastalık. <laughs> Abartmayın.
Yani.
Kolonya ister misin diyor. <laughs> Bunlar e, genelde diyorlar ki hep hasta olanlar taksın. Hasta olmayanlar takmasın diyor.
Evet evet evet. Ya da şey, evet evet aynen. Ama hasta olup olmayacağını nereden biliyorsun mesela?
Ona ne diyorsun peki?
Belki sen de virüs kapmışsın ve etkisini göstermemiştir.
Ama şey işte. Bak virüs kapmışsındır ama etkisini göstermeyse öksürmezsin. Öksürmezsen de yaymazsın yani. Öpüşmezsen biriyle.
İkna oldum lan bir anda hızlı bir şekilde.
Şey çünkü e, öksürme <laughs> sokakta böyle hı, çok güzel.
Ama öyle öpüşürüm. <laughs> Lan bir, aha, ben belki böyle bir adamım.
<laughs> Ya ama işte şey e, zaten ondan dolayı ben mesela hasta değilsen, yani hastaysan bile öksürmüyorsan bilmem ne yapmıyorsan çok da tedirgin olmuyorum.
<laughs> Sapık değil mi? Sapıkmışım.
Ama şeyden korkuyorum işte, havada asılı kalıyormuş ya belli bir süre.
Ha.
Düşünsene mesela şey iyice her şeyden bahane bulmaya çalışalım, hastalık bulmaya çalışalım. Abi ben poğaça, bu sabah poğaça ve simitle karnımı doyurdum. Düşün, marka vermek gibi olmasın ama pişkin, pişkin vermeyeyim tamam.
Marka verme.
Ee, poğaça alıyorsun.
Pişkin değil mi?
Evet.
<laughs> Ya hiç anlamamış ya olayı.
Şeyde kin.
Peki pişkin mi?
<laughs> Yok bu taraftaki.
<laughs> Oradaki pişkin mi?
Neyse abi alıyorsun ve burada sana veren kız hasta olduğuna olduğu an İzmit'te beş yüz bin kişi gitti abi.
Ne?
<laughs> Ya da işte
Ben de paket burger'da yemek ver, yedim mesela, adını vermiş gibi olmayayım.
<laughs>
<laughs> Ama masaları dezenfekte ediyorlar, elime kolonya sıktılar içeri girer girmez.
Abi ama işte Pişki'de ben onu görmedim mesela.
Şov. Net şov bu arada.
Şov da güzel şov ama.
Güzel şov bu arada, bunu sevdim.
Ben ikna oldum.
<laughs> Ben bir daha izlemeye giderim. <laughs>
<laughs> Abi İtalya'da artık nüfus bayağı yarı yarıya inecek zaten.
Güzel şov izlenir.
Şey yarısı gidecek ya. Acaba diyorum Türklerden damızlık falan alırlar mı? Çünkü nüf- genç nüfus yok adamlarda. Gideriz buradan İtalya'ya.
Allah seni bildiği gibi ya. Bunu mu düşündün gerçekten ya?
Vallahi onu düşündüm. Kaç para maaş verirler?
Oğlum.
<laughs> Şey bir ara bir ülke alıyor diye hatırlıyor musun?
Abi ne kadar kötü ya. Bu şu İtalyanlar izlese bize üzülür ya.
Ee, Allah'tan Türkçe biliyor.
Bu ay he?
<laughs> Yok bunları kes.
All'italiano, matano. <laughs> Arada çeviriyormuş ya.
<laughs> Çevirmiş abi.
<laughs> Bütün söylediklerini çeviriyormuş değil mi saçma sapan?
<laughs> Ay demezsin ya. Çok korkunç. Şaka yapıyorum.
<laughs>
Çok üzülüyorum. Allah yardımcınız olsun.
Yok yok gerçekten kötü ya.
Abi tabii ya. Hiçbir insan ölmesin. Neden ölsün yani?
Ya aynen.
Kaç milyar? Şu an tam olarak kaç milyar nüfus var Türkiye'nin?
Doğurmayın yeter. sekiz milyar.
Türkiye'nin yalnız.
sekiz milyar galiba. sekiz milyar.
sekiz milyar. Yani yedi buçuk diyelim. yedi buçuk milyar.
Yani
Belli ki doğal kaynaklar olsun.
yedi milyar galiba.
İşte yedi milyar. Ee, belli ki doğal kaynaklar. İşte su.
yedi nokta üç milyar. Kendi şey ben bunu düşünüyorum. yedi nokta üç şey mucize doktor.
<laughs> Google'a.
<laughs> yedi nokta üç.
Doğa ana bize bu oyunu yapmış olabilir yani.
Abi Doğan yapmadıysa Amerika yapmıştır yani. Abi ya şaka gibi ya.
beş milyon orasını öldürsek yeter. Abi bilmiyorum ya. Ben direkt öyle düşünmedim. İnsanlar tabii komplo teorisi böyle bir şey de hemen yayılır hemen. İran var. İşte Çin var. Kesin Amerika yapmıştır.
Elimi de peki yüzümde şu an gezdirmiş olmam az önce. <laughs> Yani ne demek korona ya? <laughs> Şey bu, <laughs> elime bu gırtlak diyormuşum ya. <laughs> Bütün parmaklarımı yalamışım. <laughs> Böyle tedbirimizi sıfır aldık değil mi? <laughs> Sıfır tedbir. Ama kolonyaladım az önce.
Abi ben Amerika'nın yaptığını düşünmüyorum ya.
Kanka bilmiyorum ya.
Sen düşünüyor musun bunu gerçekten?
Ya bunu düşünebilirim ama kanıtlayamam hiçbir zaman.
Evet, onu hiçbir zaman kanıtlayamazsın da.
<laughs> Düşüneceğim şeyleri söylersem ooo video kapanır ya.
İşte o...
<laughs> Artı on sekiz yazın kendine.
<laughs> Tık Allah bize.
<laughs> Al git yani.
Yani keşke korona hakkında, yani biz çok bilgili insanlar olmadığımız için tabii biz kendi yorumumuzu yapıyoruz.
Ya biz öğrenci gözüyle, makine mühendisi öğrencisi gözüyle bakabilirsin olaya. yirmi beş ve yirmi dokuz yaşındaki bir insan gözüyle, vatandaş gözüyle, en önemlisi can...
Evet evet.
Ne dedim lan? Hücre. <laughs> En önemlisi <laughs> sen de protonlar yani var.
<laughs> Ben de hak veriyorum. <laughs> Evet, evet, evet.
Mesela e, evren var.
Evet.
Evet evet.
Evet, evet.
Saçma sapan çıkıyor. Kaplumbağalar var yani bizim karate karate dünyanın en büyük kaplumbağa. Sen, sen de evet desene.
Aa, şey peki hocam.
Çeşit çeşit kondomlar var yani bunlara.
Evet, evet, evet.
Nasıl okuyacağım ben? Evet evet diyor.
Evet, gerçekten öyle yani.
Ah. O, o gözüyle yani yorumluyoruz, o gözüyle. <laughs> Sonunda böyle bağlayacağım.
<laughs> Evet, orada.
O zaman hadi görüşürüz. Şu kameraya vursam ve şey yapsam.
Görüşürüz. Yapma.